Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün şanslı gün ödüllerini açacağız ve en sonunda görmüş olduğunuz üzere çikolata kutusu var sanırım. İsmini bilmiyorum ama sevgililer gününe özel bir kutu ve bunları açmaya çalışacağız. O zaman ilk maçımıza başlayalım. Bunu sadece tek hesaplaşmada yapacağız. Bence bir Mortis alalım ilk maçtan. Yenilebiliriz ama olsun. Yine de Mortis girelim bu videoda. Eğer Mortis'le kazanırsak bir el daha girmeyi düşünüyorum. Karşıya sıkıntı gelmiş. Bul falan. Ama sıkıntı bize işlemez. Şöyle bakalım buralarda birisi var mı? Direkt arkaya kaçarız. Yok sanırım, bir dakika. Ana! Buradaki Edgar'ın canı neden bu kadar az ya? Neyse. Anan, ah ah hayır. Kaç. Ah vuramadı. Kaç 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 kaç. Kaç. Oh. Abi nasıl bir şeydin sen ya? Neyse biz buradan bir tekrar girelim. Kaça kaça oynayacağız? Çünkü bin kupa üstü ve kaybedersek çok kupa gider. Gerçekten bu arada. Tıt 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 tıt. Burada birisi var mı? Yokmuş. Tamam. Oo, bu burada birisine buldozer gibi çarpmış. Hadi bakalım hadi. Abi hiç savaşmıyorlar bu arada. Sürekli pusarak oynuyorlar. Ben ben olsam ben de aynısını yaparım. Çünkü yani Edgar'lar bir bula karşı ne yapabilirler? Hop, orada birisi mi var? Baz var mı? <gasps> Abi! Kaç. Hayır ya. Beşinci olduk. Bir kupa geliyor. Acaba kutu alabilir miyiz? Alamadık. Abi yok, Mortis olmazmış. Edgar mı alsak, yok. Ee, Spike alalım. Mortis veya Edgar falan çıkarsa Shelly, Bull falan direkt tutarız. Kellesini alırız yani. Ortaya gidelim. Aslında baz da mantıklıymış ama bizim bazımızın seviyesi biraz düşük olduğu için bize pek uygun değil be abi. Şöyle adama karışalım biraz. Neyse. Ama bu arada aksesuarı yoktur ha. Oğlum hayırdır lan sen? Normalde aksesuarı buna kullanmayacaktım ama. Çok kaşındı valla. Şöyle yoklaya yoklaya gidelim. Sonuçta uzun menzilli karakteriz.
Tut tut. Ana şu çatışmaya gel lan. Hayırdır? Meg de vardı orada. Abi kaçma ama buraya gel. Şöyle ulti verme lan ama. Gel lan buraya, hayırdır? Allah'ım yarabbim. Al işte. Sürekli ön bana doğru geliyorlar. Bir vurunca da ölüyorlar. Neyse açalım mega kutumuzu. Abi dokuz yazdı. Neyse. Devam edelim. Spike'la mı devam edelim? Yok, başka karakter alalım. Ee, Stu'yu mu girsek? Şöyle korkunç Stu. Olur ama şuradan yıkımı alalım. Tamam. Bir yerde Stu'yu girelim. Haritaya uygun değil ama nedense girmek isterim. Barley varmış. Direkt Barley'e sataşalım ya. İyi olur. Barley, aa, evet. Çalıya girse zaten yani biraz mantıksız olurdu. Ana burada da Colt varmış. Tamam, o orada öldü. Colt'u iyi aldık. Ana bak bak. Ya keşke vurabilseydik bu arada. Güzel olurdu. Şöyle şu kutuyu da alalım. Aynen şuradan sana doğru şöyle bir atak gerçekleştirelim. Tamam. Teşekkürler bu arada. Kutuyu benim için aldığın için. Yani kutuyu benim için al. Neyse. Baz falan vardı sanırım. Yokmuş. O Tara. Sıkıntı olmaz ya. Sıkıntı varsa sıkıntı yok demektir yani, değil mi? sekiz yüklü ama. Bu sefer biraz sıkıntı var gibi ve internet de çok kötü. Tamam aldık. Bu maçta kazandık. Güzel. Cici kutusu. yedi yazdı abi. Bunlardan neden kötü şeyler veriyor mesela? Neyse. Bu arada Glowbert neden benim kupa yoluma gelmedi? Ha işte kredi yoluma. Abi ya hayır. Glowbert'i alamadık. Aa, Glowbert nerede? Bende Glowbert açık değil ama nerede bu? Glowbert acaba kimsenin mi kredi yoluna gelmedi? Garip. Bilmiyorum. Bende Glowbert yok. Bakayım bir. Yok. Neyse. Devam edelim. Sorgulamayalım. Stu iyiymiş. Stu'yla devam.
Hiç sıkıntı karakter gelmemiş bu arada. Hepsini alabiliriz bence. Abi şu Byron'un kostümünü nereden aldılar acaba? Çok merak ettim. Çok güzel duruyor bir de. Beyaz Byron'a çok benziyor ama daha da güzel böyle. Hani e, şey vardı ya. Harry Potter dizisi. Bilenler zaten vardır. Abi işte oradaki birine benziyor gibi. A abi. Aa bunlar bot. Tamam. Anladım. Git. Git. Bot falan da öldü, öldü, öldük. Lan bot öldük. Tezgah ya. Başka karakter alalım. Ee, Daryl alalım aynen ya. Maskot Daryl. Aynen böyle gidelim. Daryl'ı alırsak harika olur. Supa dupa. Güzel yani. Edgar gelmiş sıkıntı olarak. Daryl Edgar'ı alıyor mu bilmiyorum ama ben Edgar'ı alacağım. Ama şu Squeak var ya çok da kaşınıyor gibime geliyor. Bak şimdi. Hayırdır? Ana! Tek pusuda bekleyen ben değilmişim ki. Neyse alalım seni de. Nerede böyle? Şuraya yerleş abicim yani. Aha. Abi ya. Bir dakika lan burada da mı? Ah, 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 ah. Kaç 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 kaç. Ah. Abi. Tamam ben seni alırım ki burada. Bir dakika ultim de olsun. İlk işim seni almak olacak. Oğlum hayırdır ya. Hayırdır abi. Hayırdır. Hayırdır yani. Aa, yakından aldı. Neyse. Aksesuar bastı bu arada. Ben kabul etmem. Globert kutumuzu açalım. Abi. Neden mesela bana az veriyor? Diğer YouTuber'ları görüyorum. Adamlara otuz yazıyor. Ne biçim şeyler çıkıyor. Bana çıkanlara bak abi. Neyse. En azından hayatımızda ilk kez sevgililer günü kutusu açacağız. Çok iyi. Bull Shelly falan gelmiş. El Primo falan. Olsun. Biz Daryl'ız abi. Korkumuz yok. Hayırdır kardeş? Hayırdır? Yani hayırdır? Herkesi alabiliriz abi biz. Bull bile çıksa alırız. Alırız alırız. Şuradan geliyor abi. Aa, su olmasaydı bu arada. Oğlum hayırdır ya. Shelly olduğunda ne oldu?
Gel buraya. Çok böyle emin bir şekilde geliyorlar ya. Abi gülesim geliyor. Aha. Gel bakayım sen buraya. Sen buraya gel, sen buraya. Sen buraya gelir misin? Abicim git, tamam git. Aha. Aha. Şöyle gidelim. Tamam, aldık işte bu. Ee, şimdi ne açıyorduk? Pierce kutusu aynen. Açalım bakalım. yedi. Neden sürekli yedi yazıyor ya? Sinir olacağım ha. Tape kutusundan zaten dört yazacak, çöp gibi bir şey verecek abi. Abi tape kutusu bu oyuna gelmiş en kötü kutu bence. Çok yani böyle çöpten ya. İçinden güzel bir şey verdiğini görenler yoruma yazabilir mi? Bana hiçbir şey vermedi şahsen. Tı tı tı. Edgar gelmiş bu arada karşıya. Sıkıntı yok ya. Sıkıntı varsa sıkıntı yoktur. Değil mi yani? Yoktur. Öyle bir şeydir yani. Ha, ha anladım. Buraya gel. Buraya gel. Aldık. Nita, Ringer Rock, du. Abi. Kaç. Kaç. Aa. Abi. yetmiş dört canla kaçtım ya. Helal bana ya. Oğlum hayırdır lan? Edgar olduğundan oldu oğlum. Hayırdır? Dislike basmayacağım. Tamam. Bu sefer de sevgililer... Yok, tape kutusu. Abi ne zaman sevgililer günü kutusu gelecek? Heh, bu maç tamam. Daryl'la girmeyelim. Evet. Siz de bunu anlamış olmanız lazım. Ama burada gece yaratığı alalım. Hatta yok. Biz işimizi riske atmayalım. Yani riske atalım direkt. Haydi bismillah. Bu şeyli falan çok gelmiş abi. Baz da var. Mico. Oho. Nane yedik gibime geldi. Şu kutuları... Oha. Ne ara şey yaptınız? Hayvan herifler. Neyse. Ortanın hakimiyeti bize mi? Yo, Baz var.
Onun... Ah! Ah! Donuma işedim. Ne oluyor? Oh my god, domates çorbası. Şöyle kaçalım, tamam. E bu bizi kıstıracak. Ne yapacağız? Zaten ilk dörde girdik. Sıkıntı yok. Abi yet olan. Oha ya. Direkt de. Kaç vuruyorsun abi? Neyse dördüncü olduk. Sevgililer günü kutusunu evet verdi. Bakalım içinden ne çıkacak. İlkinden güzel bir şey çıkacak gibime geldi, yok. beş yazdı. Abi beş ne ya? beş ne? Şaka gibi. Neyse zaferleri açtık. Son maçımıza da bir kere daha Mortis'le girelim ama serseri Mortis'le girelim. Hatta yok. Ee, direkt Mortis'le girelim. Bir şeklimiz ortaya koyulsun. Son maçımızı atalım, sonra şey yapalım. Videoyu bitirelim abi. Bu arada eğer birinci olursam dislike basacağım. <laughs> Boş yere biz o ünvanı almadık abi. Keşke altınım olsaydı da altın Mortis alsaydım. Abi bir hayaldi bizim için. Vay be. Hayali bile güzelmiş lan. Aldın tamam. Tamam. Oo şükür ya Arap. Tamam. Yükler temizmiş. İyi tamam. Ortadayız şu an. Bu bizim için harika. Supa dupa. Aa, Shelly var. Abi Shelly varmış. Shelly gelecek bizim ağzımıza tükürecek. Ee, biz şimdi ne yapacağız? Yok yok yok. Abi sen neyine vuruyorsun mesela ya? Bir maç daha gireceğim ben abi. Videoyu kapatayım ben. Bir dur dur. Arkadaşlar şu an son üç kişi kaldı. Kurtlar sofrasında gibiyim. Bir Mortis var, bir Meg var. Sona kalan kişiyi de bilmiyorum abi. Üst, üstlerde falan bir Mortis var ama. O onu bir biliyorum. Bu Meg beni bırakmayacak ya. Abi hayır. Mecbur saldıracağız.
Abi hayır. Abi, abi ya yeter ya. Takım olmuşlar bir de al. Neyse. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Ben bu videoda biraz çıldırdım, biraz eğlendim. Öbür videoda görüşmek üzere. Hepinize bay bay.